Elinizdeki iskelet kafalarını çabuk verin.
Babam için önemli o kafalar.
Siz ancak başını alırsınız. Al bakayım. Hayır.
Geber.
Onlardan kurtulduk. Hibrit skibidi tuvaletler. İskelet kafalarını onlardan aldık. Güzel. İçeri gir, babam enerji topluyor. Babacığım yetiştik değil mi? Bir an gelmeyeceksiniz sandım. Getirdin mi kafayı?
Hepsini getirdik babacığım, buyur.
Tam tamına altmış dört tane. Bu kafalar iskelet maskemizi güçlendirecek. Güçlerinizi birleştirin hibrit skibidi tuvaletler. Maskeye aktarın gücü. Baba artık maskenin tüm gücü dolduğuna göre
biz birazcık kestirelim.
Evet, çok yorucuydu. Nereye gidiyorsunuz lan? Ben size gidin mi dedim? Baba maskeyi güçlendirdin işte. Artık tüm hibrit skibidi tuvaletlerin yani kral olacaksın.
Öyle de bir şey eksik.
Peşimizdeki televizyonlar, hoparlörler, kameralar ne olacak?
Onları bu dünyadan silmeliyiz.
Ya babacığım şimdi bak, sen zaten maskenin gücünü almışsın. O güçle her bir şey yapabilirsin. Hadi ben gidiyorum.
Kal olduğun yerde. Baba üstüme gelme, yapma. O elini kaldırma. Hayır gelme. <laughs> Bu ne hal? Ana artık göremiyorum. Kör oldum.
Daha iyi, artık uçabiliyorum. Göremesem de artık uçabiliyorum. Bak şimdi drift çekeceğim. Voo!
Ana babacığım bir yan kırbacı vuracağız sandım. Ne kırbacı lan? Ben sadece düşmanıma vururum onu. Neyse.
Artık işi ciddiye alın. O titanları bulun. Dünyadan kaldırmanız gerek.
Tüm hibrit skibidi tuvaletler için. Geleceğimiz için.
Siz merak etmeyin dostlarım. Tüm hibrit skibidi tuvaletler artık bu dünya üzerinde rahatça yaşayabilecek.
Bu dünyaya yenilik getireceğiz. O titanlardan kurtulacağız. Arkadaşlar biz şimdi bu titanları nereden bulacağız ki? Ana yani nerede saklanırlar bilmeyiz.
Bu gölde yoklardır ya.
Küçücük göl nasıl sığsınlar? Aa bak bura bir yere gidiyor. Eee kimse var mı? Ana sadece taş kömür var. Iy, ben oraya girmem. Çok korkarım karanlıktan.
Gitmek zorundayız. Belki de bir şey vardır. Ben bakacağım. Ee, kimse var mı? Uha!
Ana var mı la?
Hiç kimse yok. Bura boş.
İşte buradalar. Yakaladık onları.
Smokları at speaker. Smoke devrede.
Şuradan yukarı çıkalım. <laughs> O ne be? <laughs>
<coughs> Bu dumanlar da ne?
Aa, uykum geldi.
Ne güzel duymuşum.
Kalksana be, burası yatılacak yer mi?
Ne güzel yatağımız vardı. Uyanın lan. Kamera adam.
Aa, tam da sizi arıyorduk, bulduk işte.
Onları biz mi bulduk? Onlar mı bizi buldu anlamadım. Şu anda hapiste olan biziz.
Boş konuşmayın. O bizden aldığınız kuru kafaları çabuk iade edin.
Oho, siz ona çok geç kaldınız. Titan hybrid skibidi tuvalet babam çoktan onun gücünü aldı bile.
Siz anca bak bunu alırsınız bak. Avcumun içine. <laughs>
Buradan hiçbir zaman çıkamayacaksınız.
Oo, bu demir parmaklıkları da ne kadar sağlam yaptırmışlar.
Çelik konstrüksiyon doldurmuşlar bir kenarına.
<sighs> Bu şekilde çıkamayız buradan. Başka bir yol bulmalıyız.
Başka bir yol yok. Sadece kuru kafaları getir ve çık.
Arkadaşlar nasıl çıkacağız buradan? Her yer kilitli kapalı.
Harbiden ya. Hiç çıkış görünmüyor. Unila bir şey gördüm burada.
O ne kazma? Dur bekle, onu alalım.
Aldım.
Ne yapıyorsunuz lan? Kırmak yasak.
Oo, çoktan kırdık bile bak. Kazma da bulduk.
Siz o kazmayı nasıl bulursunuz? Aa! Bırak lan o kazmayı.
Koymasaydınız kardeşim, size biz mi koyduk ha?
Bana niye vuruyorsun la?
Pardon la, ona vurmaya çalışıyordum, sana geldi tekme.
Hii, dikkat et la, kafam ağrıdı. Silahlarımız da yok. Nerede la silahlar? Buraya bir yere mi koydular ki?
Aa bak şurada bir sandık var. Aa içinde silahlar.
Bir dur çekil de alayım la.
Gel gel, koydum sandığı buraya.
Ha güzel işte silahlar. Kapıyı açabiliriz. Ne oluyor la?
Hücrenize dönün. Aa!
Bu ne la, her yerde koruma var.
<sighs> Dikkatli olalım. Şimdi şuradan atladım.
Gel gel, buradan gideceğiz.
Burası ne kadar kötü kokuyor la. <laughs>
Ana bunlar sifonu çekilmemiş tuvaletler. Ne kadar ayıp, insan bir sifonu çeker.
Bunlar ne anlasın sifon çekmekten, yürü la. Kerizler denizaltı bile koymuş.
Dikkat et, taşı çarpma.
Ah, sağ ol uyardığın için. Az kalsın köteliyorduk. Bu suyun yolu yok mu la? Aa bak şurası sanırım. Allah kafam.
Aa, denizaltını ta kapıya kadar niye götürdün oğlum?
Bir dur be. Kapıyı açtım işte. O ne la? O ses de ne? Ee, Yatanı görüyor musun?
Ana bizden biri sanırım.
Bir dakika, şu perdeyi kırdım. Ana kalp krizi geçiriyor.
Yardım edin. Ölüyorum.
Evet şimdi tuvalet kardeş, ne yapalım oğlum, biz doktor değiliz ki, ben sıhhiye de değilim.
Ana hemşire de yok aramızda.
Dalga geçmeyi bırak. Ah, İlaç.
İlaç mı? Hı, burada ilaç var mı ki? Dur bir bakayım şuralara.
Ee, ben iğne buldum, olur mu?
İğne mi? Yok la, iğne ilaç değil ki. O ne la? Bu kapı kilitli. Hı? İçeride bir sandık saklı.
Bunun anahtarı nerede biliyor musun?
Anahtar saklı.
Saklı olduğunu biz de fark ettik ama anahtar neyde saklı? Bir onu da söyleyeydik keşke. Burada bir tuzak kapısı var. Aha.
Anahtar buradaymış. Çok kolay yeri saklamışlar.
Evet. Şöyle bir açalım. Girelim. Aha, iskelet kafası.
O kafaları topla. İlacım benim onlar.
Ağzına doğru at, ağzına.
Çekil la, sana giymesin. Aa bakayım, ağzına göre atıyorum. İyi mi bari böyle?
Çok güzel.
Buna ne oluyor da böyle, ne değişik sesler çıkarıyor.
Kafaları ağzına atmasa mıydım ki acaba? Belki başka bir şey yapmamız lazımdı.
Yok yok, iyi böyle.
Ana iyi ki de ağzına atmışım. Hibrit skibidi tuvalet, sen neden buradasın?
O titanlar beni yakaladı.
Biz de onların izindeydik. Nerede biliyor musun?
Buranın altındalar. Kapıdan devam edin.
Kapıdan. Tamam. O ne la? Ne oluyor lan? Hibrit skibidi tuvalet uyandırmışlar.
Demek siz onu uyuttunuz ha öyle.
Neden onun kuru kafasını çaldınız ha? O kuru kafalar bize lazım. Ee! Artık lazım değil çünkü ölüsünüz bundan sonra.
Seni var ya bir tutarsam.
Elindeki silahı çabuk bırak.
Buzun içinde insanlar var.
Hey, catnap.
Iıı, bu buz erimiyor.
<laughs> Bu buz nasıl bir şey böyle? Korkunç dev. Eee, donuyorum.
Iıı, buz erimiyor ki seni kurtaramayacağız. Korkunç dev, üzgünüm.
Ee, dört kol.
Lütfen çıkarın bizi.
Buz erimiyor. Denemediğimi mi sanıyorsun?
Bu titanlar çok olmaya başladı.
Arkadaşlar onları kurtaramayacağız. Çok üzgünüm. Yani denedik. Buzlar erimiyor.
Eriseydi şimdi onları kurtarmıştık ha, ne oluyor be?
Lan bunlar hücredeydi. Nasıl çıkabilirler?
Aa! Babam onları çıktığını öğrenirse bizi ipe dizer. Ha, hibrit skibidi tuvaletler.
Kardeşlerim yardım edin.
O titanlar nerede?
Yukarı çıkmaya devam et kardeş. Ama çok dikkatli olmalısınız. O titanlar düşündüğünüzden de güçlü.
Evelallah biz de güçlüyüzler.
Ee, onların gücüne umarım erişmişizdir. Aa, buradalar. Yakalayın onları televizyonlarım. Bu hibrit skibidi tuvaletlerin artık bugün sonu gelecek.
Onları bu T N T bombasıyla yok edeceğiz.
Şu T N T bombasını görüyor musunuz arkadaşlar?
Bizi yok etmek için tasarlamışlar. Ama biz bunun olmasına izin vermeyiz. Aa, bana bir şey oluyor. Şunların haline bak.
Titan hibrit skibidi tuvaletin gücü. Aa!
Hayır, bu olamaz.
Titan kamera adam bombayı patlat. Bomba patlatılıyor.
Hayır, bombayı patlattılar. Aa!
Geberin olan.
Aa, bizi bu basit bombayla alt edeceğinizi mi düşündünüz gerçekten de? Lan bombanın gücü tam değildi. Kuru kafalara ihtiyacımız vardı. Keriz Titan kamera adam.
O benim aklıma gelmedi, unuttum.
Al sana hibrit skibidi tuvaletin gücünü hisset.
Dur çekilin şunun kafasına ben bir nükleer yollayayım. Oo!
Dur bir tane de ben atayım, canım çekti.
Ben sana şimdi nükleeri göstereceğim. Tut lan şu roketi.
O ne lan, o roketler de? Hayır.
Kaçamazsın roketlerimden.
Gel lan buraya, nasıl kurtulabildin o roketten?
Dikkat et, bunların sağ solu belli olmaz.
Bunların neyi doğru ki? Al bakayım şu ateşi.
Titan hybrid tuvaletler saldırın.
Lan bunlar nasıl hala hayatta olabilir?
Onların kafalarını almıştık. Bu saate kadar yaşamalarının imkanı yoktu.
Artık iskelet kafa gücünü kullanabiliriz.
Baba yoksa onu mu yapacaksınız?
Evet çocuğum, onu yapacağız.
Titanlardan kurtulmanın tek yolu bu. Bunu yapmanıza izin vermem.
Koruma aktif.
Üzgünüm ama bu koruma seni kurtarmayacak. <laughs> Hibrit patlama.
Aa!
Aa!
Aa, arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Kaskatı kesildim.
Hibrit patlama biter.
Ah, vay canına baba, gerçekten bu kafaların bu kadar güçlü olduğunu tahmin etmemiştim.
Daha neler yapabiliriz hiçbir fikrin yok çocuğum.
Artık o titanlar bizi rahatsız edemeyecek. Gördünüz mü arkadaşlar? Onlar bizi yok etmeye çalıştı ama biz önce davrandık ve onları yok ettik. Aslında pek önce davranamadık.
Çoktan T N T bombasını patlatmışlardı.
Evet, ona da engel olsaydık iyi olurdu. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Lütfen emeğimizin karşılığını vermek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir üç bin dört bin like atalım şu videoya. Ya beğenin ne olur.
Evet, abone de olun. Artık iki milyon abone olalım yani. Şu anda ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Onları da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli videolar oldu.
Tıkla tıkla, sağda solda çıkan videoları tıkla tıkla.
Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.